Feke Kaymakamlığı on yedi bin nüfuslu ve dağ köyleriyle zorlu coğrafyası olan ilçede özellikle yaşlı vatandaşların kendilerini yalnız hissetmemeleri için Akşam Çayı projesini uygulamaya geçirdi. Feke Kaymakamı Feyza Yılmaz, altmış yaş üstü vatandaşları ziyaret ederek devletin sıcak yüzüyle vefa göstermek istediklerini kaydetti. Feke Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı Müdürü Fatih Akça, vakıf olarak yaşam şartlarının insan psikolojisi üzerindeki etkisi göz önünde bulundurulacak olursa, özellikle altmış yaş üstü bireylerin kendilerini sosyal yaşamdan soyutlayarak giderek yalnızlaşma eğilimi gösterdiklerinin gözlemlenmesi üzerine bu çalışmayı başlattıklarını ifade etti ve şunları söyledi.
Ben Feke Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfı Müdürü Fatih Akça. İlçemizde yalnız yaşayan yaşlılarımızın Akşam Çayı projesi kapsamında ziyaretlerimizi yapıyoruz. Bu ziyaretlerimizin akşam olmasının en önemli sebepleri, akşam olduğunda yaşlılarımız evde daha yalnız hissettiklerini ve hüzünlendiklerini ifade ediyorlardı. Biz de bu duyguların önüne geçmek, anılarını tazelemek, devrilmeyen bir çınar olduklarını hissettirmek ve yüzlerinde ufak bir tebessüme sebep olmak amacıyla yanlarına yoldaş, çaylarına sohbet olmaya geldik.
Akşam kendileri iş yapıyor, ben yoruluyorum.
Yoruldum da. Doğru.
Ondan sonra ondan da biraz soğanlar, kıskaları vardı, sarımsakları var, onları ektiler.
He.